Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarış'a hoş geldiniz. Bugün final yarışlarında altıncı yarış yapacağız. O yüzden de yarışmacılar bakıyorum Jaguar marka arabalarla yarışıyorlar. Bir dahaki yarış Audi'lerle olacak. Önce Abuzi yarışıyor arkadaşlar. Abuzi yarıştan sonra yanıma gelecek, beraber sunacağız. Puanlara da bir bakalım hemen. Birinci sırada Venom var arkadaşlar. İkinci sırada Joker var. Abuzi dört puanla üçüncü sırada arkadaşlar. Acaba bugünkü yarıştan sonra sıralamalar değişecek mi?
Hayır, yanlış yere gidiyorum. Ha tamam. Tamam, sorun yok, sorun yok. Üstünden gidiyorum. İçinden gitseydim iyiydi ama olsun, üstü altı ortası fark etmez. O pervane pervane pervane. Geçtim. Hey! Geliyorum Venom. Birinciliği alacağım senden. Bir durun bir durun bir direkler bir durun be. Evet, takla atacağımız yere geldik. Hadi Jaguar, Jaguar. Yer adamı bu, yer yer. Taklamız güzel gider. Tamam, güzel attık. Bu yarışı, bu yarışı bitirmeliyim bu yarışı. Üçüncülük bana yakışmaz. Ben ki Orta Doğu'nun, Balkanların, Amerika'nın ve Avustralya kıtasının ve tabii ki Afrika'nın en süper, en süper araba yarıştıran, araba süren, araba. Ay, yarışçısıyım ya işte, anlayın be. Şuradan da atlayalım.
Abuzi her zaman olduğu gibi hem yarışıyor hem de kendinden bahsediyor. Alıştık artık buna. Abuzi her konuşmasının yarısında kendinden bahseder arkadaşlar. Onunla aynı evde kalan kankası olarak bunu çok iyi öğrendim ve işte yarışı bitiriyor.
İşte bitti. Wow! Hey, bitirdim.
bir dakika kırk dört saniyede tamamladı yarışı. Abuzi yarışı tamamladı. Bakalım Örümcek Adam ne yapacak? Örümcek Adam'ın üç puanı var. beşinci sırada. Ya aslında Kara Panter'in de üç puanı var. O da dördüncü sırada. O zaman ikisi de dördüncü sırada diyebiliriz.
Bir önceki yarışta daha yarışın başında e, elenmiştim. Tampon gitti galiba. Bu yarışta daha dikkatli olacağım. Puan gerekiyor bana, bula bula.
Evet, herkese puan gerekiyor Örümcek Adam. Bakalım nasıl yarışacaksın, ben de merak ediyorum. Acaba girecek misin o deliklere? Şimdi roketledi arkadaşlar. Evet, güzel girdin Örümcek Adam.
Evet evet. Güzel de çıkabilirsem. Aa hayır, oldu mu şimdi bu? Patlama lütfen.
Devam edebilirim sanırım.
Arabanın önü var ya, önü gitti. Arkası da e, el sallıyor, gidici galiba. Hadi şuradan takla atacak mı bakalım.
Güzel bir takla gelsin şurada. Yan takla attım. Evet. İşte böyle.
İlginç bir taklaydı.
Evet, sıradaki neymiş? Bu yamuk yolda gideceğim. Oo, ileride de bir şey var. üç yüz altmış derece döneceğim galiba şuradan. Evet, dikkatli olmalıyım. İşte bunlar çok tehlikeli. İşte böyle. Oh, yine patlamadık. Güzel gidiyoruz.
Evet örümcek adam. Ne yapacaksın merak ediyorum. Teker var arkadaşlar. Orası da kritik bir nokta.
Tekerin de şöyle e, biraz daha soldan gitsem iyi olurdu ama yola inebilirim sanırım. İşte böyle. Hayır. Hayır böyle değil. Ah, olmadı. Yine elendim galiba.
Evet örümcek adam, geçmiş olsun. Yine elendin.
Çok az kalmıştı yarışı tamamlamama. Ama eminim öbürkü yarışta birinci olacağım.
Evet, gittikçe yaklaşıyorsun birinciliğe. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Tehlikeli yarışı yeni bölümünde. Ben geldim.
Fark ettiğiniz üzere Abuzi geldi arkadaşlar. Sıradaki yarışmacı Joker. Joker'in beş puanı var. İkinci sırada.
Şimdilik ikinci sırada. Ama ben biraz önce yarışı bitirdim ya. İkinciliği ele geçireceğim. He, benden sonra kim yarıştı? Bitirdi mi yarışı?
Senden sonra örümcek adam yarıştı. Bitiremedi.
Hey, çok güzel, çok güzel. Sen öyle roketle oraya girersin. Sen öyle düşün. Girdi ya, ben demiştim zaten girer diye.
Kenarından döndük ha. Az kalsın aşağıya gidecektim.
Ucuz yırttın Joker.
Evet ah. Ya burada da pervane varmış, görmedim.
Nasıl görmezsin kocaman direk?
İşte direği gördüm kardeşim. Ah. Ya dokunmayın bana ya. Oo, bir sürü pervane. Ah. Çıkabilir miyim acaba buradan?
Sen çıkarsın da araba çıkamaz bence. Çıktı ya, ben demiştim çıkar diye.
Artık gaza basmanın zamanı geldi. Daha hızlı olmalıyım. Her pervane vuruşunda on saniye kaybediyorum kardeşim. Taklamızı atalım güzelce de. Sonra bastır git.
Bla bla Joker'in yarışı kazanmaması lazım. Yarışı bitirmemesi lazım.
Evet ama üçüncü olursa sen yine de onu geçersin.
Evet, o zaman en fazla üçüncü olsun. İkinci ya da birinci olmasın. Birinci ben olayım. Ha! Bak parçalıyor arabayı. Tamam, bu araba yarış sonunu göremez bence. Joker, işim bitti Joker. Arabanın yarısı e, yolda kaldı.
Sen öyle san. Geri kalan yarısıyla yarışı tamamlayacağım kardeşim. Vay be, amma uçtum ha.
Güzel bir uçuş.
Vay be, çok güzel kondu. Ben bile öyle konamamıştım.
Evet, Joker güzel yarışıyor.
Ne yani şimdi Joker beni geçecek mi diyorsun sen?
Yo, öyle demedim. Buraya kadar güzel geldi ama bak bitirecek.
İşte bu kadar kardeşim. Araba yarım da olsa tam da olsa yarışı tamamladım işte. <laughs>
Beni geçemedin Joker. E, ne haber?
Geçemedim mi? Hay Allah.
bir dakika elli beş saniyede tamamladı Joker. Abuzi'yi geçemedi yalnız. Sıradaki yarışmacı Örümcek Bebek. Örümcek Bebek son sırada arkadaşlar. E, iki puanı var sadece. Geçenki yarışta ikinci olmuştu. Örümcek Bebek bu yarışta puan alacak mısın?
Evet bula bula gittikçe daha çok e, kendim gibi yarışıyorum. Daha çok güzel yarışmaya başlıyorum. E, B grubunda nasıl birinci olduysam final yarışlarında da birinci olup şampiyon olacağım.
Sen öyle san bakalım örümcek bebek. Hıhıy! B grubunda beni geçtin, birinci oldun ama final grubunda birinciliği sana bırakmayacağım. Kusura bakma.
Abici seni buraya da kaçacağım abici. Sen hiç merak etme. Ay. Teşekkür ediyorum diğer abi. Sen olmasaydın oradan aşağı düşecektim.
Direkt abi dedi ya. Direkt abi dedi. Hıhıy! Bence örümcek bebek yarışlara katılmamalı.
Nedenmiş o?
Çünkü daha bebek, daha küçücük, tehlikeli. Küçükler için böyle şeyler tehlikelidir.
İşte tehlikeli olduğu için zaten uzaktan kumandayla kullanıyor.
Olsun, yine de tehlikeli. Ee, boğazına küçük şeyler, parçalar kaçabilir.
Neyin parçası kaçacak?
Uzaktan kumandanın parçası.
Kumandayı ağzıyla mı kullanıyor, eliyle kullanıyor?
Olsun, o daha küçücük. Pilini falan çıkarır, ağzına atar. Yutar, sonra boğazında kalır, Allah korusun.
<laughs> Bence onun yarışmaması senin işine geliyor gibi.
Uf tamam, şaka dedim zaten. Zaten şu tekerden geçemeyecek. Ondan sonra hadi bakalım eve. Geçti ya. Ben zaten e, geçeceğini biliyordum. Şuradan da dolanır şimdi bu. Dolandı ya. Ne oluyor ama?
Sen gelince herkes yarışı tamamlamaya başladı. bir dakika kırk üç saniye, senden bir saniye erken bitirdi.
Bu kadar da olmaz ama. Keşke ben buraya gelmeseydim. Ben baktıkça herkes yarışı tamamlıyor.
Tebrikler Örümcek Bebek.
Teşekkür ediyorum.
İşte lider geldi, lider. dokuz puanla final grubunun şimdilik lideri. beş yarışta üç kere birinci olmuş.
Evet ama bu yarışta birinci olmasın. Ee, örümcek bebek birinci olursa iyi olur. Çünkü Venom birinci olursa aramızdaki puan farkı bayağı açılır.
Evet evet, yetişmeniz zor olabilir. Bakalım, zaten Örümcek Bebek'ten daha hızlı bitirmesi gerekiyor.
O zaman ben üçüncü olurum. Ve Venom örümcek bebekten hızlı bitirirse olsun, bir puan da iyidir. Yeter ki örümcek bebek birinci olsun.
Abuzi, e, Venom'un birinci olmasını istemiyor arkadaşlar. E, çünkü çok puanı var. İyice artsın istemiyor puanları. Değil mi Venom?
Evet evet aynen öyle.
Ama güzel yarışırsa, hak ederse tabii ki birinci olsun, değil mi?
Yo, ne alakası var? Birinci olmasın işte şimdilik. Bir kerecik de birinci olmayı versin. Ne olacak sanki?
Buraya kadar çok hızlı geldi yalnız.
Evet, ne çabuk geldi buraya. Biz konuşurken gelivermiş. Uf, çok hızlı geldi çok. Bitirirse kesin birinci olur bence.
Burayı da güzelce atlatırsam ah be, atladık, oraya atladık. Yanlış tarafa atladık. Of of of.
Venom orayı da geçseydin var ya, yarışı en hızlı bitiren sen olurdun kesin.
Evet evet, çok hızlı geldim oralara kadar değil mi?
Evet, hakikaten çok hızlı geldin.
Tüh be.
Neyse, Venom'dan kurtulduk. <laughs>
Son yarışmacı Kara Panter arkadaşlar. Abuzi, Kara Panter'i destekliyor musun?
Yo yo, onun da üç puanı var. Bugün örümcek bebeğin birinci olmasını istiyorum.
Neden? Örümcek Bebek yarışırken hiç öyle demiyordun.
E çünkü o zaman birinci bendim. Şimdi örümcek bebek beni geçti. Kara Panter birinci olursa beni geçer.
E, doğru diyorsun. üç puanı var. E, senin de dört puanın var. Bakalım ne yapacak?
Kara Panter! Yavaş yavaş git. Acele giden ecele gider.
Bu tehlikeli yarış dostum. Yavaş yavaş gidersem herkes beni geçer. Olamaz, kuyruğu kaptırdık.
Arabanın arkasına vurdu ama gidecek mi bakalım? Hop, bir tane daha vurdu. Yamuldu. Gidemeyecek galiba.
Evet, galiba arabanın bir yerlerine bir şey oldu. Ama gidiyor bak.
Evet gidiyor. Biraz daha hızlı vursaymış iyi olacakmış.
Araba biraz yavaşladı. Fazla hızlanamıyorum.
Güzel güzel. Ben sana yavaş git demiştim zaten.
Ama hızlı gitmem gerekiyor dostum. Hayır, yetişemedim.
Haydi geçmiş olsun.
Teşekkürler Abuzi.
Bugünkü yarışta Örümcek Bebek birinci, Abuzi ikinci, Joker de üçüncü oldu arkadaşlar.